Herkese merhaba. Benim duyduğumda çok üzüldüğüm bir konu var arkadaşlar. O da uzun süreli ilişkilerin bir hiç uğruna bitmesi. Bazen anlatıyor danışanlarım. Diyor ki beş yıldır beraberdik. İşte dördüncü yılımızı doldurmuştuk. Ama günaydın mesajına üç dakika geç cevap verdim diye bitirdi. İstemediği bir arkadaşımla kahve içtik diye yanlış anladı. Şimdi komik gibi gözüküyor ama gerçekten böyle oluyor. Saçma sapan bir sebepten dolayı bitiveriyor. Ve herkes hep o son bitiş sebebine takılıyor. İşte şundan dolayı bitti, bundan dolayı bitti. İşin aslı bazen fark edilmiyor. O ilişki dişinde maydanoz kaldı diye bitmiyor aslında. O kadar çok içe atılıp konuşulmayan konu oluyor ki maydanoz tüm içe atılan konuların dışa vurum sebebi oluyor. Yani maydanoza takılmamak gerekiyor. Şimdi birçok videom var. Eski sevgilini pişman et, seni bırakanı geri döndür falan. Uzun süreli ilişkiler için biraz farklı detaylar var arkadaşlar. O yüzden burada dikkat edilmesi gereken başka konuların altını çizeceğim. Ben şimdi size neler yapmanız gerekiyor ondan bir bahsedeyim. Bazen de neler yapmamanız gerektiğinden. Önemli olan kısımları siz mantığınızla eşleştirerek karar verin. Şu çok önemli. Bu anlatacaklarım uzun süreli ilişkiler için geçerli. Geçen ay tatilde tanıştığın ama ayrıldığın kişiyle uygulanacak şeyler değil yani. Yanlış anlamamanız adına da uzun süreli ilişkileri de aktarmış olayım. Nedir uzun süreli ilişki? En az bir yıl ve üzeri. Benim için aslında ikinci yıla girenlerdir. Ama bazı ilişkiler oluyor. Bir yılda on yıllık karı kocanın yaşamadığı aşkı yaşayabiliyorlar. O yüzden bir yılı da dahil etmiş olalım bunun içine. Maddelerim var yine sayacağım sizlere. Hemen hemen her videomda olduğu gibi yine hatırlatmasını önden yapmak istiyorum. Her ilişkinin içeriği farklı. O yüzden ben maddeleri anlatırken sizin mantığınıza, ilişkinize uyup uymadığını kontrol etmenizi öneriyorum. Eğer uymuyorsa da bu doğrultuda hareket etmeyin tabii ki. Başlıyoruz. Öncelikle birinci sıramızda şu var. Çok üstüne gitmemeli. Şimdi tartışma, gerginlik, ayrılık gerçekleşiyor maydanoz sebebiyle. Ya da tamam hadi çok ciddi bir konu sebebiyle olsun. Ortam geriliyor. Bir taraf fazla sinirleniyor, çekiyor gidiyor. Diğer tarafta hemen bir baskı başlıyor. Arka arkaya aramalar, mesajlaşmalar, kızılca kıyamet. Olay daha da gergin hale geliyor. Aç o telefonu. Bir şey diyeceğim, aç o telefonu. Bak sinir etme beni. Destanlar gibi mesajlar yazılıyor. Ne oluyor? Hop, engel. Sonra başka birinin telefonu alınıyor ele, onunla devam ediliyor. Aç o engeli ısrarı bu sefer. Tanıdık gelen var mı? Herkes yaşamıştır bu tarz gerginlik, kabul edelim şimdi. Belki ısrar eden taraftınız, belki ısrar edilen. Fark etmez. Biraz nefes almalı. İlişki yaşanıyorsa kocaman kocaman insanlarız değil mi? Düşünebiliriz, bu sohbet bir yere ulaşmaz. Bu konuşmanın sonu kavga. Bu kavganın sonu ayrılık. Bu ayrılığın sonu can sıkıcı olaylar. Bir sakinleşmeyi beklemek çok mu zor?
Dediğim gibi iki taraf için de söylüyorum. İster haklı olsun ister haksız. Hemen hırs almaya çalışmamak lazım. Hemen sabırsızca sonuca gitmemek lazım. Hemen bitsin o zaman, ayrılalım o zaman diye tehditler etmemek lazım. Sonucunda pişman olma ihtimalini muhakkak düşünmek lazım. En önemlisi karşında yıllarını geçirdiğin biri olduğunu unutmaman lazım. Sonra konuşmak istiyorum. Biraz sakinleştikten sonra devam edelim. Bunları demek çok zor olmamalı. Tabii işin içinde yüz kızartıcı bir suç yoksa onu dahil bile etmiyorum. Ara verince ne olacak peki? Sakinleşilecek. İki tarafta sakince düşünecek. Keskin sirke küpüne zarar. Belki söylenmemesi gereken bir şeyin önüne geçilecek. Belki gurur yapmanın yersiz olduğu fark edilecek. Belki yanlış anlaşılan bir konu olduğu hissedilecek. O ilk anlarda karşı tarafın üstüne gitmemeli. Biraz kendi haline bırakmalı. Eğer sizin üstünüze geliniyorsa da biraz müsaade istenmeli. Biraz sakinleşeyim, döneceğim ben sana demeli. Karşınızda düşmanınız yok. Bir savaşta gibi davranılmamalı. İletişimde sinirlere hakim olup tatlı dili kullanabilmek çok önemli. Bir görüşmede şöyle bir yorum almıştım. Çok üstüne gittiğimi düşünmüyorum. Evet biraz fazla aramış olabilirim ama yine de ben haklıydım. Kaç kere aradın diyorum. Herhalde bir saat içerisinde yirmi otuz kere aramışımdır diyor. Saymamış. Dedim bu kadar aramaya telefon operatörü bile engelleyebilirdi seni. Normal yani. Hayır zaten iki üç kere açmayınca otomatik olarak daha çok sinirlenmeye başlıyorsun muhtemelen. O telefonu açsa da mantıklı ve saygılı bir konuşma geçmeyecek zaten. Çok belli. Diyeceğim o ki biraz nefes alması için izin vermeli. Biraz nefes almak için izin istenmeli. İkinci sırada da bu olayın devamı var. Kötü söz ve hakaretten uzak durmalı. Arkadaşlar az önce söylediğim aşamanın devamında yapılan bir hata daha var. Üzerine gitmekle kalınmıyor bazen. Gemiler yakılıyor. Hem de ne yakmak. Hakaretler, küfürler, eski defterler, ağza alınmaması gereken şeyler. Mesela diyorum ki konuştuğumuzda halledilir ya, o kadar vahim bir durum yok diyorum. Yalnız hocam bir şey daha var diyor. Arkadaşıyla dışarı çıktığını ima ederek zaten şüpheleniyordum arkadaşınla aranızda kesin bir şey var dedim diyor. Oo diyorum, çok fena yerlere gitmiş olay. Ama özür dilenir, halledilir bir şekilde diyorum. Karşılık veriyor. Size yumuşatıp söyledim aslında. Arkadaşıyla olan ilişkisi hakkında biraz daha pornografik bir cümle kurmuş olabilirim diyor. Anlıyorsun zaten. Bunun bir dönüşü yok. Bu duruma sokmayın kendinizi. Tutmanız lazım o dilinizi. Bir de size garip gelmiyor mu? İnsan ilişkide olduğu, hoşlandığı, sevdiği kişiye neden hakaret eder? Bu maddeye uymak neden önemli biliyor musunuz? O kapının sonsuza kadar kapanmasına engel olmak adına önemli. Sizi hakaret edebilen, küfür edebilen, çirkef, çirkin biri olarak hatırlamaması adına önemli. İster barış, ister barışma. Yaşadığın anıların ve ilişkinin kaliteli hatırlanması adına önemli. Bir anlık sinirle, bir anlık hırsla bu dönemi hiçe sayma. üç. Umrunda değilmiş gibi davranma. Şimdi o tartışma oldu, gerginlik oldu, o ayrılık oldu. Ertesi gün atma kendini gece hayatına. Ertesi gün en sinir olduğu şeyi yapmaya başlama. Yapar insan çünkü. Bir an önce o fitili ateşlemek ister. En sevmediği şeyi yapayım da iletişime geçsin benle diye düşünür. Umrumda değilmiş gibi göstereyim de unuttun mu beni diye arasın şeklinde düşünür. Hem yapmacık olur hem de istediğini alamaz insan.
Hatta belki soğumasına bile sebep olur. Her zaman söylediğim şeyi bir kez daha söyleyeceğim. Her ilişkinin bir yas dönemi olmalı. İlişkiye saygı açısından, karşındakine saygı açısından, kendine saygı açısından. Şöyle deniyor. Hocam sen güçlü dur diyordun, şimdi de yas tut diyorsun. Arkadaşlar ben güçlü dur diyorum da gidip ayrılığın ertesi günü kendini gece alemine atma. Eller havaya videoları paylaşma. Gidip oh sefam olsun diye tweetler atma. Diğer yandan sensiz ben nefes alamam, buralarda yaşayamam gibi paylaşıma da girme. Yas öyle de tutulmaz çünkü. Sessizliğe bürüneceksin. Üzüldüğünü hissettireceksin. Belki de beklediğini hissettireceksin. Merak ettireceksin. dört numara. Engelleme. Hırslandık ya hani, çok sinirlendik ya. Hemen sosyal medyadan engel, WhatsApp'tan engel, konuşmasın benimle. iki yıllık, üç yıllık ilişkinin kararını iki üç dakikada mı veriyorsun? Onca yaşanmışlığı iki üç hareketle mi sınırlandırıyorsun? Nerede kaldı anlayış, nerede kaldı empati? Bakın tekrar söylüyorum. Yüz kızartıcı suç yoksa tabi. Aldatmadır, şiddettir, dolandırıcılık gibi şeyler yoksa her şey hallolur. O sinir de geçer, o kırgınlık da düzelir. Kaç gün geçti hala aramadı diyor mesela. Diyorum az önce her yerden engelledim demiyor muydun sen? Nasıl ulaşacak? İsteyen ulaşır. Olmaz. Mesaj çok net. Arama demeye çalışıyorsun. Her yolu kapatıyorsun. Diyorum ki ararsa eminim hemen havalara gireceksin. Neden aradın hayırdır diye üste çıkacaksın belki. Evet diyor, o da bir ihtimal. Öyle de davranabilirim. Diğer maddemize de bağlamış olalım bu vesileyle. beş. Gurur yapma. Gerçekten bir adım attıysa konuşmayı dene. Uzlaşmayı dene. Çözmeyi dene. Hatalı olsan da olmasan da karşı tarafa söz hakkı ver. Neden söz hakkı ver diyorum? Çünkü yarın öbür gün keşke son kez dinleseydim dememek için yap bunu. Ya da adım at. Eğer gerçekten bir umut görüyorsan, gerçekten gereksiz büyütüldüğünü düşünüyorsan gurur yapma. Bir adım at. Çünkü yaptığın gururun çok yersiz olduğunu anlayabilirsin. O anladığın günde iş işten çoktan geçmiş olabilir. Şu çok önemli. Karşındaki kişi seninle uzun süredir beraber olmuş biri. Uzun süreli bir beraberliği kısa sürede alınmış bir kararla bitirme. Ama şunları da yapma. Yüz kızartıcı suç işlediyse adım atma. Eğer sorunun altında daha farklı şeyler varsa ve düzelmeyeceğini hissediyorsan zorlama. Engellediysen tekrar engeli açma. Cepte gözükürsün çünkü. Hatalı değilsen özür dileme. Konuşması için izin ver, suçlaması için değil. Suçluyorsa konuşma bile. Konu neyse onu konuş. Eski defterleri karıştırma, karıştırtma. Israrcı olma. Görüşmek istemezse ağzını bozma. Hırs yapma. Aklına kötü şeyler getirme. Kendini salma. Kendini suçlama. Son olarak değerli biri olduğunu unutma. Kendini değersizleştirecek hiçbir adım atma. Videonun sonuna gelirken bir kez daha hatırlatalım. Genel olarak anlatmaya çalıştım. İlişkinin içeriğini sen daha iyi biliyorsun. Mantıksız gelen ve ilişkine uymadığını düşündüğün bir madde varsa bunu mantığına uydurmaya zorlama. Kafanızdaki tüm soru işaretleri için haftanın üç günü burada olmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.